Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje Pioneer projesi. Bu proje arkadaşlar Joystream'e bağlı olan bir proje. Aynı zamanda da Joystream'deki kararların alınmasında da yardımcı olan bir topluluk odaklı proje olmuş. Hadi gelin şimdi sitelerine bakalım direkt. Bu sayfadan Pioneer'in ana sayfasına geliyoruz. Çalışma grupları kısmındayız şu anda. Siz de üye olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linkten gelip üyeliğinizi açabilirsiniz çok kolay şekilde. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Hesabınızı oluşturup ücretsiz şekilde üyelik oluşturabiliyorsunuz. Çalışma gruplarına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi depolama var. Depolama kısmı altyapısının çalışma süresini sağlamaktan, yani içerik dizisinin eksiksiz ve güncel bir kopyasını çıkartmak ve son kullanıcılardan da haberdar edilebilmek için yapılmış bir depolama. Üyelik ise üyelik grubu yeni üyelik davetlerinden mevcut üyeler için sevk ödüllerinde ve yönlendirme şeması yoluyla daha fazla üye eklemesini sağlıyor. İçerik kısmına gelecek olursak da bakın burada yeni içeriğin içerik dizine yanmaşına, izleyen bildiren yayınlarına yanıt verin ve olası anlaşmazlık süreçlerine karar bağlayın diye de bildirilmiş aynı zamanda çalışma gruplarında. İşçiler kısmında görüyoruz burada mevcut bütçeleri de bu kısımda yer alıyor, ne kadar JOY'e sahip oldukları bu kişilerin. Açıklar kısmına geldiğimizde bakın burada da üyeliğinizde giriş yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Burada da Joy Token sahip olduğunuz tokenları da gösteriyor sizlere site sol alt köşeden. Bu kısımda da ne kadar Joy Token kazandığınızı da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan Joy Token da kazanabilirsiniz. Tabii güncel haberlerde ilk olarak burada yayınlanıyor. Burada topluluğa açılan kararlar da konsey kısmında yer alacak. Şimdi oraya da bakacağız. Kimlik kısmı var burada gördüğünüz gibi. Joy Token ödülleri dağıtımında da burada topluluğa soruluyor. Topluluğun söz hakkı mevcut aynı zamanda. Teklifler var. Akım ve geçmiş şeklinde bakın burada görebiliyoruz. Akımda şu an SVG bütçe dolumu var. Karar verme aşamasındaymış şu anda. Teklif veren gördüğünüz gibi üye kimliğini de görebiliyoruz burada. Aynı zamanda AVG dönem 20-25 bütçesi hakkında da karar verme aşamasındaymış şu anda. Akım kısmında görüyoruz yani şu an aktif olanlar. Geçmişte de verilen kararları görüyoruz. İdam idam diyor. Bakın bunlar reddedilen süresi doldu diyor aynı zamanda. Diğer şeyleri de görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer kanun, diğer ortaya atılmış olan kararları da burada sonuçlarını görebiliyoruz açık bir şekilde. Konsey kısmına gelecek olursak burada bakın seçim devam ediyor diyor bakın. Bu kısma tıkladığınızda seçim kısmına atıyor bizi ve seçimde siz de söz hakkı olabiliyorsunuz. Seçim turu 26. tura kalmış. Günlük 16 bin milyon Joy, pardon.
Alt tarafa gözüm kaydığı için burada günlük ve haftalık olarak Joy token miktarları yer verilmiş, meclis üyesi ödüllerine ne kadar dağıtılacağını. Meclis olarak da burada seçime devam ediyor dediği şekilde de yani meclise üye de olabiliyorsunuz aynı zamanda konsey için. Tabi bunun için de bakın 15 kere seçilmiş, 10 kere seçilmiş, bir kere seçilmiş. Ödünç verilmiş ödül yok. Seçmenlerin şu anda sahip oldukları Joy tokenları da burada mevcut. Bu şekilde siz de seçime katılabiliyorsunuz aynı zamanda. Yaptığınız teklifler kabul edilirse, topluluk tarafından beğenilirse siz de çok sayıda beğeni toplarsanız aynı zamanda konseyde yer alabiliyorsunuz bu şekilde. Adil bir ortam olmuş. Forum kısmına gelecek olursak da burada gördüğünüz gibi 100 dolar ödül IDEA TON mücadelesi için giriş konusu diyor. Fikrinizi bu mesajın altına gönderin diyor. Burada açık bir şekilde siz de fikirlerinizi belirtebiliyorsunuz bu sayede. İki çalışanlı maaş incelemesinde tartışma diyor. Bu tartışma iki çalışanları haftalık sabit oran olarak hizmet etmek için belirli bir miktar ve ayrıca konsey tarafından bütçe ayarlanması için bir konu açılmış. Ön tekliflerde şu anda. Noel topluluğu etkinliği için 100 IDEA TON ödülü. Ödüllendirmeler için de burada teklifler yapılıyor. Daha sonrasında topluluk karar veriyor ve sonrasında işlem görüyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor süreç. Konularım var. Aynı zamanda izleme listeleri, arşivlenenler de burada. Burada siz de konu oluşturabiliyorsunuz tabii. Buradaki konulardan da forumdaki konulara da yorum yapabiliyorsunuz. Üyeleri görüyoruz şu anda. Üyelerin sahip oldukları token miktarlarını da görüntüleyebiliyoruz aynı zamanda buradan. Gelelim bir alt kısımda zincir bilgiler var. Gezgin ve ayarlar kısmında var. Cüzdan bağlı dediğiniz zaman da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Sub Wallet, Tılsım, Polkadot'tan da cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz aynı zamanda. Uzantı yükleyerek de işlem yapabiliyorsunuz tabi. Zincir bilgilerine gelecek olursak da bu kısımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi last blokları görüyoruz ve target'ı da görüntüleyebiliyoruz aynı zamanda. Yapılan işlemleri de burada görüntüleyebiliyoruz açık bir şekilde. JOYSTREAM'in burada gördüğünüz gibi Joy tokenlarının yapılan işlemlerini anlık olarak ekranımıza düşüyor. Hacimleri vesaire her şeyler görünüyor. Bloklar ve tüm her şey topluluğa açık şekilde oluyor. Topluluk odaklı bir proje olduğu için arkadaşlar gerçekten de çok güzel geliştirmişler bu konuda kendilerini. Gezgin kısmına gelelim şimdi. Burada gördüğünüz gibi Joy Token'ın fiyatını da görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda JOYSTREAM'in bakın buradaki hacmini görebiliyoruz. 7 günlüğe çekebiliyoruz istediğimiz şekilde. Bir günlük işlemi bu şekilde. Aynı zamanda price'ını görüyoruz. Volümünü de buradan seçip değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bloklananlar, signet'lar hepsi bir yerde çok güzel şekilde bizlere gösteriliyor. Bakın burada süreleri de yer verilmiş. Aynı zamanda yapılan işlemlerde halka açık ve şablonlarla çok güzel şekilde anlatılmış arkadaşlar. JOYSTREAM bu projesi burada da gayet güzel iş çıkartmış.
Alt kısımda da sosyal medya hesapları yer alıyor. Zaten videonun açıklama kısmına da koyarım projenin linkini. Bu şekilde olmuş. Ayarlar kısmına geldiğimizde de bakın burada ağ ayrıntılarını görebiliyoruz. Sorgu düğümü, musluk ve arka uçları da link olarak koymuşlar. Polkadot gezgini ile de burada destek sayfalarının açıldığını ve adaylık onaylama için bazı işlemlerin sadece Polkadot'ta yapıldığını görüyoruz. Zincir bilgilerinde RPG blok yüksekliğini ve sorgu düğmesi blok yüksekliğini de görüntüleyebiliyoruz ayarlar kısmında. Yakında geliyor kısmına da çok yakında eklenecektir. Anayasa, finansal, doğrulayıcılar, uygulamalar, depolama, bant genişliği ve içerik kısımları da yakında gelecek olarak gösteriliyor gördüğünüz gibi. Bizim için çok önemli olanlar bu kısımlar. Açıklar kısmına geldiğinizde de üyeliğinizi seçerek de buradan işlem yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Bakın şu anda hedef no kiralamaların mesela şuradan çalışma gruplarına gelelim. Pazarlama kısmına geldiğimizde video prodüksiyon tasarımcısı kısmında bakın açık oluyor. 3 iş alımına açık mevcut. Şu anki ödülde minimum bahis gerekli diyor ve ödül başına 540 564 joy diyor. Yani 25 dolar ve 1000 joy da minimum bahis gerekli diyor. Yani 50 dolara tekabül ediyor şu anda neredeyse. Buradan başvurunuzu da yapabiliyorsunuz aynı zamanda bu açık olan çalışma gruplarında siz de yer alabiliyorsunuz bu sayede. Bunlar gayet güzel olmuş. Bakın burada şu anda açık yok diğerlerinde, üyelik kısmında, depolama kısmında. Bir açık varmış burada da gördüğünüz gibi. Ödül başına ne kadar olduğunu görüyoruz depolama kısmında. Depolama VG bulut işçisi olarak da siz de başvuru yapabiliyorsunuz. Bir hedef, bir kişilik açık mevcutmuş aynı zamanda burada. Siz de gelip katılabiliyorsunuz. Tabii bunun için de hesabınızın olması gerekiyor. Bunu da atlamayın arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Bu kısım yenilendiğinde tekrar inceleyeceğiz. Anayasa, finansal, depolama ve ödüller de burada görebileceğiz aynı zamanda. Bu gayet verimli olacak projenin gelişimi için. Bunu da inceleyeceğiz güncellendiği zaman. Poiner projesi bu şekildeydi. Videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz ve alım yapmak istiyorsanız gelip kendiniz daha detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.